Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin? İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin?
Sevgili izleyenler, şu anda on birinci Viyana Köşk Düğün Sarayı'ndayız. Dogan ve Meral çiftlerinin, Samsunlu çiftlerinin evlilik törenindeki renkli görüntüleri az sonra ekranlarınıza getireceğiz ama gelin ve damatla ve ailelerle röportajımızı hemen gerçekleştiriyoruz. Öncelikle ben gelin hanımdan başlamak istiyorum. Gelin hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Meral.
Ee, anlatır mısınız nasıl oldu e, damat beyle tanışmanız? Şu anda düğününüz gerçekleşiyor. Salonda dostlarınız sizi yalnız bırakmadılar. Ee, onlara neler söyleyeceksiniz? Kısaca tanışma anınızı da anlatırsanız.
Öncelikle herkesin anneler gününü kutluyorum. Tanışmamız burada iki sene önce bu düğün salonunda oldu. Damat bey beni iki sene önce bu düğün salonunda görmüş. Ertesi gün işte aradı. İki ay öyle falan oldu.
Bu düğün salonunda tanıştınız, bu düğün salonunda evleniyorsunuz. Size biz mutluluklar diliyoruz. Damat Bey'e de soruyoruz. Evet damat bey, bu düğün salonunda tanıştınız, bu düğün salonunda evleniyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Çok güzel bir şey, ne diyeyim. Yani ana
Dostlarınız da yalnız bırakmadılar sizi.
Allah razı olsun, hepsi yanımda. Yardımcı oldular.
Sizi yalnız bırakmadılar.
Yalnız bırakmadılar.
Bu arada Türkiye'den de gelemeyenler de olmuştur mutlaka. Onlara neler söyleyeceksiniz?
Teyzem, dayım, onların ellerinden öperim. Bütün Türkiye'ye, Samsun'a, Çarşamba'ya selamlar gönderirim.
Bize sizi Türkiye ile yakınlarınızla sizi beş sentten itibaren konuşturan YouTalk Türk açılış paketi hediye ediyoruz. Bundan sonra dostlarınızla ben size takdim ediyorum. beş sentten itibaren her zaman konuşabilirsiniz. Buyurun efendim. Biz size ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Hemen ailelerden görüş alıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Gelin Hanım'ın annesiyim, Aysel Ergin. Böyle mutluluğu Allah cemi cümlemize nasip etsin, anne ve babalara. Ben çok mutluyum çocuklarım mutlu oldukları için. Bütün Türkiye'ye selam söylüyorum ve Çarşamba'ya, Samsun'a selam söylüyorum.
Adım Şenol Ergin, Samsunluyum.
Samsunlusunuz. Eşiniz de güzel şeyler söyledi. Siz neler söyleyeceksiniz düğünle ilgili?
Çok mutluyum. Allah her ana babaya nasip etsin diyorum.
Allah mutluluklar versin diyelim. Türkiye'dekilere neler söyleyeceksiniz?
Hepsine selam eder. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim.
Evet değerli izleyenler, tabii ki damadın babası uzun yıllar burada iş adamı olarak görev yapmış ve gerçekten bu topluma, Avusturya'daki yaşayan Türk toplumuna çok önemli hizmetler vermiş olan birisi. Hemen kendisini sizlerle tanıştırıyoruz. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yaşar Güney.
Yaşar Bey, biz sizi tanıyoruz. Türk toplumuna yıllardır burada e, çok büyük hizmetler verdiniz. Bugün de oğlunuzu evlendiriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum. Bana böyle bir gelin bulduğu için çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Burada beni bugün ziyaret eden bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Dünyada ne bileyim en mutlu günlerimden bir tanesini yaşıyorum. Ya çok sağ olsunlar. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Beni bugün bugün yalnız bırakmadılar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Türkiye'den de gelemeyenler oldu. Onlara neler söyleyeceksiniz?
Onlar da çok e, vizeye müracaat edip gelemeyenler beni telefonla aradılar. E, onlara da çok teşekkür ediyorum. Ya abim Cafer Güney, e, yengelerim, hısım akrabalarım e, çokları vizeye müracaat etti, gelemediler. Ama e, onlar rahat olsunlar. Biz mutluyuz burada. Onlar da mutlu olsunlar.
Şu anda seyrediyorlar sizi. Neler söyleyeceksiniz son olarak?
Ya onlara da çok teşekkür ediyorum. E, ben onların görevlerini burada yerine getiriyorum. Rahat olsunlar.
Ben halasıyım, halası sıfatıyla, bir de anne yarısı sıfatıyla buradayım. Ee, mutluyuz. Ee, oğlumuzu evlendiriyoruz bugün.
Düğün salonlarında, özellikle düğün salonlarına farklı bir anlam katan Yıldız Dekor'un sahibini sizlerle tanıştıracağız. Kendisi şu an yanımızda ama Veli Turan da yanımızda. O da Star Düğün Sarayı sahibi biliyorsunuz. O da yıllardır burada genç çiftlerin mutluluklarını en güzel bir şekilde düzenlediği programlarla devam ediyor. Evet Veli Bey, özellikle Yıldız Dekor'la çalışıyorsunuz yıllardır. Yıldız Dekor'un çalışmalarıyla ilgili seyircilerimize neler anlatacaksınız?
İlk önce size teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel program hazırladığınız için. Ee, biliyorsunuz yıllardan beri ilk önce dürüstlüğe, dört dörtlük hizmete ve kaliteye önem veriyoruz. Ve bu arada da baktık bu işi en iyi yapan Yıldız ablamız. Mehmet abi sen de gel şöyle, gel abi sen de gel. Ee, o yüzden de Yıldız Hanım'la beraber çalışıyoruz. Ve bugüne kadar da en ufak bir hatası olmadı. En ufak bir aksamamız olmadı. Kendisine teşekkür ediyorum efendim.
Evet Yıldız Hanım, sizi tanıyabilir miyiz? Yıldız Dekor'un sahibisiniz. Burada genç çiftlere unutulmaz dakikalar yaşat, yaşatıyorsunuz dekorunuzla birlikte. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yıldız, dekorumun adı da aynı zamanda Yıldız. Ama her şeyden önce ben Adil Elmas ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Bu şansı bana sunduğu için. Bu arada ben gerçekten yeni evlenen çiftlerin mutluluğunu paylaşmalarına katkım vardır. Tabii ki onların gününü gerçekten güzelleştiriyorum ama her şeyden önce Veli Turan'la çalıştığım için çok mutluyum.
Halil Bey, e, Yıldız Hanım eşiniz Her şeyi anlattı. Siz de ona destek oluyorsunuz. E, son olarak siz neler eklemek istersiniz?
Ben sizlere teşekkür ediyoruz bu röportajı bize yaptığınız için. E, mutlak yine beraber çalışmamız ve beraber birlikte çalışmamız belli bir yerlere kadar e, gidiyor işte. Onun için elimizde geleni insanlara güzel şeyleri sunmak, e, sergilemek ve her şeyi güzelini yapmak güzeldir.
Evet Yunus Bey, siz de Köşk Düğün Sarayı'nda hizmet veriyorsunuz. Ee, genç çiftlerin mutluluklarına şahit oluyorsunuz. Bugün de sizin hemşehrilerinizin düğünündesiniz. Ee, tabii hemşehrilerinize kıyak yapıyor musunuz yoksa fark etmiyor mu sizin için tüm Türkiye'nin her, her tarafından insanlara hizmet etmek? Ee, neler söyleyeceksiniz özellikle evlenen genç çiftlere? Ee, çünkü bu sezonda bayağı düğün gerçekleştirdiniz. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle e, bugün evlenen çiftlerimize ve daha önceki düğünlerini yaptığımız tüm çiftlere mutluluklar diliyorum. E, bizim için e, yöre önemli değil. Tabii bugün e, çarşambalıların, kendi hemşerilerimin düğünü. Onlara
Bir farklılık oluyor mu diğer yörelere göre?
hayır bir farklılık olmuyor. Biz e, elimizden geleni yapıyoruz. Her yöre bizim için aynı ama burada şimdi bugün herkes tanıdık. Herkes şey daha güvenli çalıyoruz. Daha güvenli programımızı yapıyor, yapmaya çalışıyoruz.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Vahap Gürbüz. Benle oğlum baba oğlu olarak burada işte davul zurna e,
Baba oğul, bu çok ilginç bir olay aslında.
oğullar yani daha doğrusu iki oğlum yani. Baba oğullar şimdi olduk.
İki oğlunuz da davul zurna olarak sizinle beraber mi ekipte?
Evet. Önce tek baba olduk.
Bunu nasıl başardınız?
Olduk. Baba oğullar olduk, evet. Teşekkürler.
Bunu nasıl başardınız?
Vallahi başarı işte benim babam kendisi zurnacıydı. Tabii baba mesleği. Ben Türkiye'den tabii babamın yanında bu mesleği öğrenmiştim ve burada da tekrar çocuklarıma e, öğrettim.
Yani buradan babama teşekkür ediyorum tabii ki bu bu mesleği bize verdi, öğretti. Zaten dededen geliyor. Şu anda bayrak bizim elimizde. İnşallah biz de gelecekte yeni nesillere vereceğiz.